Neredesiniz? Deren deren deren. Neredesiniz? Burada yoklar. Deren deren. Dolap kapağı oynuyor arkadaşlar. Şu an dolap kapağının oynadığını gördüm. Aman tanrım. <laughs> Dolap kapağı geri gelmiyor. Anam. Deren deren deren. Açın bak. Lan. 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 Ah. Biri burada. İkincisi de burada. Ha? Bu dolap kapağı niye geri gelmiyor diyorum ben de.
Eliyle tut. Yavaş.
He?
Dolabı kırdı ama. Orada bir şey yaptı. Bak. Bak.
Sen var ya sen.
Anne oraya sen niye girdin?
Bir de terliklerim de orada kaldı.
Evde saklanıyorsun ha benden.
Sıçan.